Dünyada en yüksek puanları almış 40 farklı tatlıyı yaptığım serime hoş geldiniz. Serimizin bugünkü bölümünde Avusturya'nın meşhur tatlısı, kat kat hamuru ve karamelize elmalarıyla herkesin gönlünü fethetmiş Apfelstrudel tatlısını yapıyoruz. Yazılanlara göre 17. yüzyılda ortaya çıkan tatlımız, dönemin Osmanlı mutfağındaki baklava hamuru açma geleneğinden esinlenerek ortaya çıkmış. Zamanla hem saray sofralarında hem de Viyana'daki pastanelerde kendine yer bulan bu tatlı, Avusturya mutfağının simgesi haline gelmiş. Bu güzel tarif için ilk olarak elmalarımızı güzelce dilimleyip üzerine esmer şeker, tarçın ve sıcak suda beklettiğimiz kuru üzümleri ekliyoruz. Bu aşamada özellikle hafif ekşi elma tercih ederseniz tatlımız pişerken dağılmaz ve formunu çok daha iyi korur. Ardından tarifini açıklamalar kısmına bıraktığım hamuru güzelce hazırlayıp yarım saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlendikten sonra masamızı güzelce bezimizle örtüp bezimizin üzerinde yavaşça hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için de çok kolay açıldığını söyleyebilirim. Ama uğraşmak istemezseniz hazır baklavalık yufkada kullanabilirsiniz. Açtığımız hamurun üzerine önceki videomda hazırladığım crumble parçalarımdan ve yaptığımız elmalı dolgudan da koyup güzelce sarmaya başlıyoruz. Son olarak kalan tereyağımız ve file bademlerimizle tatlımızı süsleyip fırına gönderiyoruz. Benim için hem yapımıyla ve hem lezzetiyle çok keyifli bir tarifti. Avusturya İmparatoru Franz Joseph'in dediği gibi bir gün strudelsiz geçirmek yıldızsız bir gökyüzü gibidir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.